Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Dream League Soccer iki bin yirmi beşte hile. Hile yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Bu sosyal medyada yapılan hileler gerçek mi yoksa yalan mı? Bu sosyal medyada ya da YouTube'da yapılan videolardaki hileleri yaparsak ne tarz sıkıntılar yaşarız? İndirdiğimiz dosyaları indirip telefonumuza kurarsak ne tarz problemler yaşarız? Telefonumuza virüs bulaşır mı? Hesabımız gider mi? Hesabımız silinir mi? Banlanır mıyız gibi birçok sorunun cevabı bu video içerisinde. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin ve sizin de bu konuda haberiniz olsun. Sorun yaşamayın değerli dostlarım. Bu konuda siz sıkıntı yaşadınız mı? Hile yaptınız mı? Sizden ricam bu konuda eğer sizin bilginiz, fikriniz varsa mutlaka videonun yorum kısmına yazın. Biz de bilgilenelim. Bizi takip eden arkadaşlarımız da buradan bilgilensinler. Biliyorum birçoğunuz belli bir yaşın altındasınız. Bazı şeylerin farkında değilsiniz. Ben de size video çeken bir sorumluluk sahibi olarak bu konuda sizi uyarmak istedim. Ve isterseniz çok daha fazla vakit kaybetmeden hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. Videomuzun devamına geçelim. Biliyorsunuz iki bin on dokuz ve öncesi Dream League Soccer'da hile yapılabiliyordu. Oyun çıkar çıkmaz birkaç saat içerisinde hileli modları internete düşüyordu, indirip oynuyorduk. Ama iki bin yirmi ve sonrasında bu yeni bir oyun olduğu için, farklı bir oyun olduğu için maalesef bu hile olayını First Touch Games kaldırdı. Yani bir türlü hile yapamıyoruz. Bazı hile yaptığını iddia eden arkadaşlar var. Hatta bazen o hileleri yapan arkadaşlarımız da var. Bu konuda ne tarz sıkıntılar yaşanır onu anlatacağım değerli dostlarım size. İlk önce hile gerçekten de şunu değinmek istiyorum. Etik bir durum değil. Bu oyunu yapan yapımcılar yıllarını veriyorlar, bu oyunları bu hale getiriyorlar ama birileri çıkıp hile yaparak bu oyunların genel yapısını bozuyor. Tabii ki yani insanın hem hakkına girmiş oluyor hem de bu oyunların daha çok gelişmemesini sağlıyor. Misal e, hile yapıldığı zaman oyun para kazanamazsa ne olacak? Bu sefer bizim istediğimiz bazı konularda gelişim olmayacak. Para kazanmadığı zaman bu tarz şirketler büyük şirketlerdir. Çabuk batar değerli dostlarım. Çabuk da para kazanır ama çabuk da batarlar ve para kazanmayınca bu oyunlar da gelişmez. Birinci nedenimiz bu, onu söyleyeyim size. İkincisi değerli dostlarım, sosyal medyada gördüğümüz bazı videolar var. Bazı ekranlarınızda geliyor. Bakın gördüğünüz gibi bize hile yapılmış gibi gösterilen bazı videolar var ve o videolarda bazı e, uzantılar bırakılıyor. Misal zip uzantıları gibi, A P K uzantıları gibi bizi bazı sitelere yönlendiriliyor. O sitelerde o ufak dosyaları indiriyoruz, telefonumuza kuruyoruz değerli dostlarım ve telefonumuza kurduğumuz zaman o dosyaların içerisinde casus yazılımlar mı var yoksa başka telefonumuzun misal diyelim banka hesaplarını, e, mesaj bölümlerini ya da e, fotoğraflarımızı, aklınıza ne gelebilirse telefonumuzun içindeki bütün bilgilerimizi ele geçirecek, geçirmeyecek. Bu konuda kesinlikle kimse garanti veremez. Bu tür durumlar olabilir. Bunu söyleyeyim size. Herhangi bir zip dosyası ya da A P K dosyası indirip telefonunuza kurmayın. Özellikle bu konularda çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir diğer yöntem de değerli dostlarım, yine aynı şekilde bazı internet sitelerinin üzerine yönlendirilip oradan giriş yapıp kendi cep telefon numaranızı girin ya da Gmail'inizi girin gibi ya da farklı sitelere sizi yönlendiren hile gibi videolardan kesinlikle kaçının, uzak durun değerli dostlarım. Bunları yapmayın. Bunlar, bu dosyaları indirip telefonunuza kurduğunuz zaman farklı casus yazılımlar, farklı programlar sizin telefonunuza kurup sizin bilgilerinizi, sizin şifrelerinizi, sizin birçok e, bilginizi çalabilirler. Özellikle farklı sitelere yönlendirilen bazı videolar da var. Misal şuraya girin, on dakika bekleyin. Burada şuna abone olun. Şuraya bilginizi girin. Şuraya şu bilginizi girin. Bunlar da çok riskli. Bunlar da çok sıkıntılı değerli dostlarım. Çünkü o bilgilerinizle ne yaptıkları belli değil. Kesinlikle bunları da önermiyorum. Bunları da yapmayın değerli dostlarım. Size kesinlikle şunu tavsiye edeyim. Cep telefonunuzu, Gmail hesabınızı ya da farklı bilgilerinizi internetin hiçbir yerine bırakmayın değerli dostlarım. Bir oyun oynayacaksınız diye hayatınızı karartmayın, onu söyleyeyim size. Yani bilmediğiniz sitelerden, bilmediğiniz yerlerden, güvenmediğiniz yerlerden kesinlikle dosya indirmeyin ya da gidip bir sitede bir yerlere üye olmayın. Oraya e, kendi cep telefon numaranızı, kendi Gmail hesabınızı, kendi adresinizi vesaire benzeri bilgilerinizi bırakmayın değerli dostlarım. Bu konuda da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Çünkü sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var. Şimdi sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız demişken şuna gelmek istiyorum. Özellikle yaparsanız da siz bilirsiniz ama yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü yapanlar birçok sıkıntıyla karşılaşıyorlar. Yani hile yapılmış bile olsa bu sefer ne oluyor? Dream League Soccer ya da First Touch Games yetkilileri bu hile yapıldığını anladığı zaman kesinlikle sizi banlıyor. Süresiz banladığı zaman siz bir daha o cep telefonunda o oyunu indirip oynayamıyorsunuz değerli dostlarım. Yani bir daha Dream League Soccer size yasaklanmış oluyor. Hem bu eFootball'da da F C Mobile'da da mesela P U B G gibi oyunlarda da geçerli dostlarım. Hile yapıldığı anlaşıldığı an ne yapıyor? Bu firmalar hemen o hesabı biliyorsunuz Her telefonun kendine göre bir kimliği var. Bir e-mail numarası var değerli dostlarım. Bir kimliği var, bir e-mail numarası var değerli dostlarım. Ne yapıyor? Hemen o numarayı, o e-mail numarasını ya da o kimliği, e, telefonun server kimliğini aldığı zaman yasaklıyorlar. Bir, bir daha o telefonda o oyunları indirip oynayamıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Kesinlikle size hile yapmayı tavsiye etmiyorum değerli dostlarım. Ama farklı yönlerde altın kasma ya da yöntemler var. O yöntemleri de anlattığımız videolarımız var. O videoları da videonun açıklama kısmına bırakırım. Gidip oradan izleyebilirsiniz değerli dostlarım. Ama şunu söyleyeyim size. Farklı sitelerden A P K ya da zap farklı sitelerden A P K ya da zip dosyası indirip telefonunuza kurmayın. Çok büyük risk taşır. Bilmediğiniz sitelerden kesinlikle yapmayın. Eğer eminseniz, güvendiğiniz site varsa oradan yapmanızı tavsiye ediyorum. Ama internetten dolaşıp gördüğünüz zip dosyalarını ya da A P K dosyalarını telefonunuza kurmayın. Büyük riskler taşır bu konu ve sıkıntılar yaşarsınız. Onun dışında farklı sitelere sizi yönlendiren bazı videolar, bazı görseller olur. Bunlara da kesinlikle itimat etmeyin. Çünkü o sitelerde birçok yere sizi abone ediyorlar. Birçok yerde size işte şuraya girin, şuraya şu bilgiyi girin, şurada on dakika bekleyin, beş dakika bekleyin gibi bu tarz sıkıntılara kesinlikle e, aldanmayın. Çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Bilginiz olsun. Onu da şöyle söyleyeyim size. Onun dışında bu tarz hileler yaptığınız zaman karşılaşacağınız riskler, en büyük risk şunu söyleyeyim size. Sizin cep telefonunuzun e, bazı durumlarını ele geçirmek ya da oyundaki hesabınızın silinmesi, oyundaki hesabınızın çalınması değerli dostlarım. Bu tarz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Siz bu konuda sıkıntı yaşadınız mı? Onu da bize mutlaka videonun yorum kısmına yazın ki arkadaşlarımız, dostlarımız bilgilensin. Benim şu an bu hile konusunda e, size anlatacaklarım bunlar. Kesinlikle hile, hile konusuna aldanmayın. Hile evet bazı konularda yapılıyor, yapılabiliyor ama o da farklı riskler barındırıyor. Misal hesabının silinmesi gibi ya da farklı bir yazılım, farklı bir dosyayı indirip telefonunuza kurduğunuzda yaşayabileceğiniz sorunlar gibi değerli dostlarım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gitti, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.